Cenab-ı Hak aslında kullarını cezalandırmak istemez. Neden istemez? Çünkü Allah daha önceden bize peygamber göndermiş. Bu peygamberle birlikte Kur'an-ı Kerim göndermiş. Bu Kur'an-ı Kerim'de iyi ve kötünün, helal ve haramın, hak ve batılın, tevhid ve şirkin, iman ve küfrün, yiyecekler konusunda, İnsani ilişkiler konusunda ne yapmamız gerektiği, hayatımızı hangi programa göre yaşamamız gerektiğinin bilgisi biz insanoğluna verilmiştir. Ama insanoğlu bu noktalarda aklını kullanmıyorsa, kendi yaratılışı üzerinde ve tabiat üzerinde düşünmüyorsa, gözlem yapmıyorsa elbette ki bunun cezalandırılması gerekir. Allah'ın emirlerine aykırı hareket ettiğinden dolayı. Bu doğal bir şey. Bugün dünyamızda da bakın gündelik hayatta toplumların yönetimi niye bağlıdır? Bir anayasal çerçevesi vardır. Bunun bir hukuku vardır, ceza yasası vardır vesairesi vardır. Toplumları idare edebilmeniz için de işte bu cezaların da yerine göre tatbik edilmesi gerekir. Bir tarafta iyilik yapan insanlar ödüllendirilir. Bir tarafta kötülük yapan insanlar da cezalandırılır. Eğer ödül ve ceza yoksa orada bir eksiklik vardır. Orada bir noksanlık vardır ve orada bir boşluk vardır. Tabiatta boşluk kabul etmez ve o düzenin yıkılması mukadder olur. İşte bunun gibi Cenab-ı Hak da kullarına merhametiyle, şefkatiyle muamele etmek ister. Zaten onun bütün esması, en güzel isimlerini biz saysak ve baksak yüzde doksan dokuzu rahmetle, merhametle, şefkatledir. Geriye kalan belki birkaç tanesi ancak intikam ve ceza iledir. Dolayısıyla insanlar terbiye edilir. Bazen cezalarla terbiye edilir. Allah'ın azabı da bir nevi öyledir. Tabi azabın türleri vardır. Kalıcı olan azap vardır ve geçici olan azap vardır. Ama öyle azaplar vardır ki hem bu dünyada da vardır, çektirir Cenab-ı Hak, ahirette de çektirir. Dolayısıyla bu bizim kendi yapıp ettiklerimizin sonucudur azabın olması. Yoksa Cenab-ı Hak bizi cezalandırmak için cezalandırmıyor. İnsanoğlu aklını, iradesini ve fikrini, düşüncesini kötü yolda, kötü istikametlerde kullandığı için, yanlış yaptığı için cezaya da müstahak oluyor.